E, patlatalım bakalım. Şunları şöyle koyuyorum arkadaşlar. E, her tarafa e, içine koyalım bir de. Tamam, çok fazla almadım lan, hayır.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden şikayet.
<gasps> Şunu zıplatalım mesela. Woohoo!
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
İsmail'i bir hemen havaya uçuralım. Cahil çocuk İsmail, İsmail dedi ve gitti arkadaşlar. Adam oyun başlar başlamaz öldü. İsmail'i alkışlıyoruz. E, tamamdır. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar bence hack mi var? Bakalım be. Eee ha yokmuş, tamam yokmuş. Vallahi adamı hack sandım. Adamı hack sandım arkadaşlar. Bakalım. Bak bak burada pusuya. <laughs> Yeee işte.